Tavan delindi, üç metre yükseklikten aşağıya düştü. O anlar güvenlik kamerası tarafından saniye saniye kaydedildi. Olay İzmir'in Tire ilçesinde bir iş yerinde meydana geldi. Erkan Doğan isimli vatandaş malzeme almak için arkadaşına ait bir iş yerinin batar katına çıktı. Malzemeyi ararken ayağı boşluğa denk gelen Doğan tavanı delerek üç metre mesafeden aşağıya düştü. Büyük şans eseri kazayı hafif sıyrıklarla atlatan Erkan Doğan o anları böyle anlattı.
İş yerinde üst kata çıktığım esnada aradığım malzemeyi buldum. Onu aldım. Arkamı dönüp, karanlıktı bir de tabii, ışığı yakmayı da unutmuşum. Dönüp yürüdüğüm anda boşluğa basmışım. Boşluğa bastım gibi tabii tutunacak bir yerimi <laughs> bulamayınca doğru aşağıya. Hemen işte o olay yani düştükten sonra millet tabii korktu, koşturdu etti falan, beni kaldırdılar. Tabii olayın ben de şokuyla sıcaklığıyla bir şey olduğunu olmadığını da hissedemedim. Bir hastaneye götürdük. Herhangi bir yani kontroller yapıldıktan sonra herhangi bir sağlık sıkıntımın olmadığını, ufak tefek işte sıyrıklarla kurtulduğumu gördüm. Gerçekten çalışan arkadaşlarımıza çok dikkat etmelerini gerektiğini, yani her küçücük bir hata, küçücük bir dalgınlık büyük kazalara sebebiyet verebilir.